Arkadaşlar merhaba, hızlı bir başlangıç yaptık çünkü karşımızda Ryley var. Öylesine bir maç girmiştim. Sağlam bir oyuncu geldiği için de videoya gireyim dedim. Artık buradan devam ederiz. Şöyle deprem attım. Galiba şu yarasa ve buz ruhu olan yeni deste. Tamam, şöyle bir güç madenci. Ona tomruk atalım yoksa ölmeyecek. Şu anki sıralamamız da muhtemelen 40 veya 50 arasında. Yani sağlam bir yerdeyiz. Şöyle fişekçi göndereceğim. Tomruktan başka büyüsü yok. Evet, o yüzden bomba kulesi atalım. Tamam, arkasından gelen fişek zaten ölecek orada. Şöyle tomruğu da atalım. Güzel savunduk. Ana kulesini burada açtırabilir belki. O yüzden hızlı bir atak deneyeceğim. Ama bomba kulesi mantıklı. Birazcık zor bir eşleşme. Yarasası var mı onu bilmiyorum henüz kullanmadığı için. Eğer varsa biraz tehlikeli. Çünkü onun döngüsü bizden daha hızlı olduğu için bir yerde yetişemeyebiliriz. Hem buz ruhu bazen bütün yarasalara zıplamayabiliyor. Tamam, şöyle güç madenci vurmaz herhalde. Aa, çarpma almış. Hem tomruk hem çarpma. İki tane büyü. Şöyle fişekçi atalım. Yetenek basmayacağım. Birbirini yesinler orada. Eyvah. Hemen şöyle tomruğu da atalım. Onu orada indirelim. Yani full deprem çevire çevire alamayız bunu. Birkaç tane birinci vuruş almamız lazım. Şöyle bomba kulesi. Ve fişekçisinin kuleye vurmaması lazım. Bunlara dikkat edersek, biraz da şansımız yaver giderse bu maçı alabiliriz. Şimdi şöyle bir fake atıp sağdan fişekçi göndereceğim. Bir tane vursa bile kârdır. Çok iyi. Tamam, bir vuruşuyla biz hasarda öne geçtik. Ve o fişekçileri ikiledi. Ana kuleyi açtıralım. Tamam, güzel. Şöyle bomba kulesi. Sol tarafta tuttuk. Oradan kuleye vurur mu? Eyvah. Cidden bir tane vurdu. Can yakar. Şöyle deprem atalım. Tomruğu da göndereceğim. Hasar da öne geçti. Maçın kaderini belirleyen kart evrimli fişekçi. Çok rahat belli oluyor zaten.
Şöyle bir atak başlayalım. Sağ taraftan zaten atak yaptığımız için oradan büyü yemeyelim. Tamam, güzel tomruk attı. Tüh be, bir tane vuramadık. Çarpma sayesinde. Tamam, bizim fişekçi gitti. Şöyle tomruk. Sol tarafı çok da dikkat etmemize gerek yok. Zaten fazla hasar almamışız oradan. Fişekçiye çarpma tomruk yapıyor. Çok mantıklı. Tamam, şu an güzel bir atak yapmalıyım. Evrimli fişekçi elimde olduğu için güzel yerde kullanacağım. Şunları bölelim. Tamam, o vurmasın. Şöyle depremi de gönderdim. Hemen bir tane daha binici çevirmem lazım. Şöyle. Vur bir tane. Tüh. Eyvah, hasar farkı açıldı. Yakalamamız lazım şu an. Deprem. Çok iyi. Bir tane vurduk. Ama yine gerideyiz. Bu nasıl oluyor ben de anlamadım. Tamam, benim sağdan hızlı bir atak yapmam lazım. Şöyle. 3 kart döngüsünden de yararlanacağım. Çok iyi, ruh atladı. Hızlıca bir tane daha bini çevirdim. Şöyle. Tomruk. Yetiştirem artık. Vur. Bir tane vurdu. Deprem çevirmem lazım. Deprem. Kazandık. 36 canla. Harika bir maçtı. 36'da kupa aldık. Güzel denk geldi. Evet, rakibimizi bulduk. Yaho geldi. Sanırım tazı balon oynayan bir arkadaş. Birazcık tehlikeli bir destesi var benim desteme karşı. Çünkü tek hava kartımız var. Ama mantıklı hamleler yaparsak rakibi de çok zorlayabilirim. Nasıl oynaması gerektiğini biliyorum. Şöyle fişekçiyi tersten göndereceğim. Muhtemelen madencisi olduğu için oklar ve çarpma kullanıyor. Alev topu yoktur. Şöyle bir yetenek basıp bir de buradan tomruk atalım. Tamam, bizim fişekçi arada kaynadı ama olsun. Şu an okları yok. Ve elindeki tek defans kartı cehennem ejderi. O yüzden hızlı bir atak deneyelim. Böyle kart takibini iyi yaparsak güzel işler çıkartabiliriz. Bayağı sağlam hasar verdik. Şöyle bir fişekçi atalım. Şu an elinde okları yoktur. O yüzden bu fişekçiyi destekleyebilirim. Ama barbar atarsa evrimli atacak muhtemelen. O yüzden ne kadar faydalı olur bilmiyorum. Yetenek basabilirim. Tamam, bastım.
Yani idare eder. Şu anda tazı atmaya hazırlanıyor olabilir. Benim hafiften darlamam lazım. Bence bu sefer sol taraftan gidelim. Tamam, şöyle buzluğunu sağdan atayım ki bir anda balon yersek artık savunuruz herhalde. Şunu atıp oklarını kullandırtmak istiyorum. Umarım kullanır. Kullanmadı. Tamam, şöyle güç madenci atacağım. Buradan yetenek basıp sağdan da atağa çıkarız. Veya evrimli fişekçi de kullansam iyi olabilir. Tamam. Yetenek basmayayım çünkü tazının arkasında kolay savunur. Şöyle, terse döndü. Ben goblinleri oraya bilerek atmıştım da neyse. Barbarlar orada ölse çok iyi olur. Tamam. Binici vuruyor. Fişekçi de çalışıyor şu anda. Çift fişekçi yaptım. Şöyle bakın. Şöyle dur. Binici attım yanlışlıkla. Ölme. Çok iyi. Gel buraya. Çarpma geldi, eyvah. Buz ruhum son iki kart ama vurmayacak galiba. Gerçi vursa da alamayacak. Tamam, şöyle okları bekliyordum. Evet, kazandık. Bence bayağı güzel oynadık. Yani evrimli fişekçinin de faydası var tabii ki ama rakibin kartlarını güzel saydık. Bakalım kaç kupa almışız? 29. Hem de sıralamamıza bakalım. Bir sonraki maça geçmeden önce. 3400 kupaya ulaştık. Sıralamamız da 41. Evet, rakibimizi bulduk. Griko geldi. Demek ki bu kadar yükseklerde oynayınca sürekli sağlam elemanlar geliyor. Bu da CRL'de görmüştüm oynayışını falan. Güzel bir oyuncu. Şöyle binici atalım. Tamam, depremi de göndereceğim. Yetenek de basalım. İlk ataktan bayağı vurduk. Hem de bayağı vurduk. Destesi ne böyle? Şöyle fişekçi atalım. Bir anda birinci gelebilir bir daha. Tamam, tomruk. Ah be, ölseydi. Oo, fişekçi çok iyisin. Tamam, o hasar alabiliriz. Zaten biz daha fazla vurduk. Güzel şu anda. Birazcık da şanslıyız. Güzel eşleşme geldi çünkü daha önce de denk gelmiştim bununla. Benim şu anda kullandığım desteği oynuyordu. Yine yenmiştim ama şu anda antiyiz. Muhtemelen mini Pekka'sı falan vardır. Binası olduğunu düşünmüyorum. Tamam, şöyle fişekçiyi önden gönderebilirim aslında.
Kraliçeye bir deprem atabiliriz. Oo, bizim fişekçi var ya, çok iyi çalışıyor. Şöyle yetenek basalım. Aman diyeyim ölme. Çok güzel. Bu rakibi toksikleyemem. O yüzden şunu atayım ki yandaki arkadaş da buna dönsün. Heh, işe yaradı. Tamam, binci bekliyorum. Gelir mi gelmez mi? O da beni bekliyor sanırım. Tamam, şöyle bomba kulesi. Siz gelin buraya. Ana kulem açık değil ama evet, bir tane vurabilirdi belki. Şimdi evrimli fişekçiyi güzel kullanmam lazım burada. Kraliçe gelir mi onu bekliyorum. Tamam, deprem. Bir de tomruk göndereceğim. Elim dönsün. Aa, yavaş gitti birazcık. İnternette bir şey mi oldu? Şöyle binici ve fişekçi atalım. Elit barbar atarsa bile tamam, orayı aldık. Şöyle bomba kulesi. Bir de tomruk atalım. Buradan da zaten çeviremez. Güzel maçtı. Eşleşmenin avantajını kullandık. Şöyle bir sağ tarafı da alabilirsek çok iyi olur. 3 tacı vermez zaten ama bakalım bundan kaç kupa alacağız. Normalde her maçtan sonra bir tane anti yerdim kesin ama bugün birazcık farklı oldu. Ben de anlamadım. Griko'yu da yendik. 30 kupa aldık. Şu anda 3 maçımı tamamlayarak videoyu bitirebilirim ama bir maç daha yapasım var. Bilmiyorum. Biz sıralamamıza da bakalım kaçıncı olmuşuz. 28. Tamam, biz bir maç daha yapalım. Evet, ne kadar şanslıysam bir maç daha yapalım dedim. Karşımıza da Mugi geldi. Kendisi 2021'in dünya şampiyonu. Geçen yılda benle beraber dünya finalistiydi ve bu yılda finalist olmaya hak kazandı. Rakip sağlam. Bakalım neler yapabileceğiz ve sanırım Kraliyet Devi oynuyor. Kraliyet Devi'nde yaşlı alanları görmüştüm. Umarım o destedir. Yani daha önce oynamadım ama o desteğe karşı avantajlı olacağımı düşünüyorum. Ve o deste. Tamam, Tomruğu şöyle biraz bekleyeyim, sonra gönderirim. Faydası olmaz zaten. Ana kulesini de açtı maalesef. Yani birinciyi çok fazla kullanmamı gerektiren bir maç değil. En azından 2x'e kadar. Tabii ki vurmak için atmalıyız ama zamanı var. Güzel defans yapmalıyım. Evet, burada bomba kulesini kullanacağım.
Bir de şöyle goblinleri gönderebilirim. Güçlü madenci beklesin. Tomruğu da atalım ki hasar yemeyelim. Güzel. Kraliyet devinden sonra sanırım 2 tane kart attı. Bir varil bir alev topu. Bu da 3 oldu. Bir kart daha atınca evrimli kraliyet devi dönmüş olacak. Şu anda döndürdü. Tamam, binici deprem yapabilirim oraya aslında ama şöyle yapsak daha mantıklı. Vur bir tane. Tertemiz hasar. Tamam, bir de kulenin yanında tüh patlayamadı. Şöyle goblinleri de atalım. O kuşu durduralım. Tamam, yumurta için mecburen tomruğu gönderdim. Şimdi hızlı bir atak denesek mi? Denemeyelim. Şu ana kadar binici kullanmadık galiba. Ona rağmen hasarda öndeyiz birazcık. Şöyle goblinleri göndereceğim. Balıkçı burada gelecek muhtemelen. O yüzden durdurmak amaçlı binici attım. Hadi güçlü madenci. Çok güzel. Ya bir tane vurdun. Şaka gibi kart. Tam diyorum fıstık gibi savunduk. Geldi vurdu. Neyse. Yine güçlü madenciyle çıkalım. Evet, bomba kulesini atmak zorundayım. İkincisini döndürmüş olabilir mi? Olabilir aslında. Tamam, bir deprem bir de tomruk. Güzel, hala kraliyet devine vuruyor. İkincisi geldi. Ama nasıl ya? Görmen lazım onu. Abi şaka gibi. Evet, maçı ne kadar dengeli götürmeye çalışsak da görüyorsunuz ki bir yerde bir şeyler oluyor ve rakip bir anda öne geçiyor. Ben bu şanssızlığı bir türlü çözemedim. Neyse, henüz kaybetmiş değiliz. Maça odaklanalım. Şöyle binici ve deprem tomruk yapalım. Güzel el topu attı. Bir tane vur. Çok iyisin. Hasar farkında hala gerideyiz. Şu an bir tane daha binici atabilirim. O fişekçim kendini kurtarsın da. Evet, deprem tomruk. Cadıyı güzel kullandı. Ölme. Tüh. Tamam, şöyle bir atak deneyeceğim. Orada varili attığı için hızlı saldırıyorum. Bir de fişekçi. Bir tane vur.
Aa, hasarda öne geçtik. O fişekçinin vuruşuyla çok iyi. Alevi de kullandı şu anda. 35 saniye var, arkadan çıkıyor. O kraliyet devi gelir mi buraya? Bir tane daha vurduk. Çok iyi, şu anda döndürdük maçı. Balıkçı oradan attı. Tamam. 20 saniye kaldı, maç bitmiyor. Hoca bitir. Dayanamıyorum. Tamam şöyle. Tomruk. Siz buraya gelin. Son 7 saniye. Kazandık. Ha, çok iyi. Kaybettim zannetmiştim. Bu çok güzel oldu. Vay be, tek videoda hem Greco hem Ryley hem de Mugi'yi yenmiş olduk. Bakalım kaç kupa alacağız. 37 kupa. Kupası da bizden yüksekti zaten. Çok sağlam bir video ortaya çıkarttık bence. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Son bir sıralamamıza bakalım. Sonrasında kapanış. 17. olmuşuz. Sezon sonuna yaklaştık zaten. Bayağı iyi. Dediğim gibi umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.